Emre'cim hoş geldin.
Berfin'cim bugün çok hoş bulmadık. Başlığımızdan da anlaşılacağı üzere bugün gerçekten iyi bir haber yok.
Aynen.
Ne Manisa'da ne Türkiye'de.
İğrenç haberler var.
Yani morallerim bozuk sabahtan beri.
Gerçekten evet. Çok mide bulandırıcı bir gün, mide bulandırıcı haberler. Hem Manisa'dan iki tane bir kadına bir çocuğ, bir de bir hayvana şiddet haberi var ve ulusalda da Türkiye gündemini zaten e, oldukça derinden sarsan verilen kararla birlikte, tutuksuzluk kararıyla birlikte bir e, çocuk istismarı haberi var. Önce Elmalı'ya bir bakalım. E, bütün
Buradan Elmalı davası diye ataldı zaten. Şu an Twitter'dan kontrol ettim.
aynen Elmalı davası.
E, bir nokta kırk milyon tweet atılmış Elmalı davası hashtag ile alakalı. Elmalı'da iki çocukla alakalı altı yüz elli bin tweet atılmış.
Hı hı. Aynen.
Yani adalet istiyoruzlar, idam istiyoruzlar da var mesela hashtagler arasında. Bu da yine bu konularla alakalı.
Aynen öyle. Şimdi Antalya, e, Antalya'nın Elmalı ilçesinde gerçekleşiyor olay. iki bin on dokuz tarihi, iki bin on dokuz yılında ve iki çocuğun e, annesi, üvey babası ve dayısı tarafından istismar edildiği e, iddiası var. Ve ardından buna yönelik bir dava açılıyor. Çocuklar koruma altına alınıyor devlet koruması ile ilgili. Ve dava sürecinde de çocuklar neler yaşadıklarını kağıda yazıyorlar. Yetmiyor, üzerine bir de resmediyorlar. O resimleri göstermeyeceğim. Çok e, kötü resimler yani, hani görmenize gerek yok.
Evet, göstermeyelim.
Zaten bizi takip eden birçok izleyicimiz onları görmüştür. E, bu resimler var ve ardından dün e, galiba mahkeme yapılıyor. Yani dün bu iş patladığına göre dün serbest bırakılıyor. Delil yetersizliğinden dolayı bu insanlar. Ve bugün Ee, Antalya Cumhuriyet Başsa Elmalı Cumhuriyet Başsavcılığı da e, bu karara itiraz etti. Tekrar tutuklanmasını istiyor. Twitter adaleti çalıştı neyse ki yine. Çocuk sapkınlarına karşı en azından Twitter adaleti var ki insanlar tekrar tutuklanacaklar herhalde.
Berfin şimdi e, buna iddia dedik ya, tabii ki de tamamıyla kanıtlanmadan iddia lafını kullanmak bunun doğrusu ama e, adli tıp raporu da onayladı o iki çocuğun cinsel istismara uğradığını.
Bu arada e, lafının arasına gireceğim.
Yani iddiaya geçmiş oluyor aslında.
beş Ocak iki bin yirmi bir tarihinde tutuksuz yargılanmalarına karar veriliyor. Onu yanlış söyledim ben. beş ay önce tutuksuz yargılanmalarına karar verilmiş. Son duruşmada yirmi bir Mayıs iki bin yirmi birde yapılmış.
Yani şu, çok söylenecek bir şey yok açıkçası buna da. E, serbest bırakılmalarının nasıl bir e, açıklaması olabilir ki? Yani nasıl nasıl bir delil yetersizliğinden bahsediyoruz? Adli tıp raporu ortada işte. E, çocukların beyanları ortada ve yedi ve on yaşında Berfin, yani nasıl diyeyim, doğru düzgün konuşmayı bile beceremeyecekleri yaşlarda şu an.
Aynen öyle. Aynen öyle.
Kendi bilinçlerinin oturmadığı yaşlarda. Kendilerini itiraf yani anlatamayacakları yaşlarda ama resimlerle ya da yazdığı yazıyla gayet de açıklamış.
Aynen öyle. Bak babaanne burada zaten tanıklardan biri galiba.
Benim gerçekten
Çünkü babaanne eski gelini ve kocasıyla gelininin erkek arkadaşlarından da şikayetçi oluyor. Yani burada artık tanıklar da var bu işin. Ayyuka çıktı ortada. Hani nasıl bir adli kontrolle bırakılıyor bu insanlar? Tutuksuz yargılanıyor. Ben anlamıyorum. Yani memlekette Cumhurbaşkanına yapma, yapma desen tutuklanıyorsun ya.
Aynen öyle. Yani Cumhurbaşkanı'na herhangi bir yani hakaret bile içermeyen ya eleştiri içeren şeylerden bile yani kaç gün, kaç ay, kaç yıl hapis cezası yiyen insanlar var ülkede. Ama iki tane çocuğa cinsel istismarda bulunup delil yetersizliğinden serbest bırakılıyor. Yani yazıklar olsun.
Hakikaten yazıklar olsun. Adaletiniz batsın yani. Allah düşürmesin bunların eline. Gerçekten düşürmesin. Manisa'ya döneceğiz. Ee, Manisa'da da gerçekten herkes kafayı sıyırdı ya. Yani artık çok acayip. Soma'da bir kadına şiddet vakası var. Ee, boşanma aşamasında olan bir e, çift e, dört ay önce dört ay önce görmüş en son bu e, adam çocuğunu ve o yüzden de e, boşanma aşamasında olduğu eşi de açık bir yerde, yani bir kafede buluşuyorlar ve bu kafede de şiddet gösteriyor e, adam. Kafasına e, bardakla vuruyor kadının. Şöyle Instagram hesabımız üzerinden açacağım. Görülüyor mu şu anda? Bir saniye tekrar yapalım.
Açabiliyor musun şu an Instagram'da?
Evet.
Tamam.
Şu an, şu an başladı zaten. Kalkıyor hiçbir şey yokmuş gibi. Bak görüyorsun, kafasına vuruyor bardakla. Bu şey kafelerde kullanılan bıçaklarla kadını bıçaklıyor aslında.
Servis bıçağıyla ama o kafecinin, e, kafe işletmecisinin de beyanı var yani Allah'tan bıçaklar keskin değil diyor ve zarar veremedi diyor.
Aynen. Allah'tan keskin değil diye. Bu arada biz iki kadın müdahale etti diye düşünüyorduk. O e, sarılı olan kişi erkekmiş. E, arkalarında da hemen oturan bir erkek ve bir kadın var. E, burada işte bu adam kadına saldırdığında, boşanma aşamasında olduğu eşine saldırdığında arkadan hemen neyse ki bir tepki geliyor. Ve görüyorsunuz müdahale ediyorlar şu anda ve onlara da saldırıyor. Yani neyse ki hala insanlar var gerçekten.
Berfin şu e, tam, tam yanda oturan iki arkadaş, aynen onları gördüm.
Diğer ikisi oturuyor. Ya bu nasıl bir gamsızlık artık yani?
Ya şimdi bu tip olaylarda hani ilk biri müdahale ettikten sonra daha fazla kişi müdahale etme durumuna girer ya. Yani ilk biri attıktan sonra daha e, rahat öder herkes oradaki müdahale etmeye.
Aynen öyle.
Ama oradaki iki kişi gerçekten hiçbir şey yokmuş gibi ayağa kalkıyorlar sadece kendi üstlerine gelmesinler diye. Ama orada bir kadın ölebilirdi yani. O kadının mesela varsayıyorum daha hayati bir yerine geldiğini düşün o bardağın ya da kesiklerin.
Tabii canım.
Nasıl hayatta kalacaktı?
Kadın zaten kanlar içinde kalmış. Hastanede durumu iyiymiş ama taburcu olacakmış.
O taburcu olmuş sanırım. Ama Denge'nin haberinde öyle bir şey gördüm ben.
Aynen. Denge'nin haberini açıyoruz şimdi Manisa Denge Gazetesi'nden, yani ajanstan gelmiş de biz de Denge Gazetesi'nden gördük. Ee, Allah'tan bıçak keskin değildi diyor Soma'da bu mekanın işletmecisi. Ve tabii ki çevredeki esnaflar da adamı linç etmeye çalışıyorlar. Ancak biz sakinleştirdik demiş. İçerinin sağlık durumu iyi, taburcu olmuş tedavisinin ardından kadın. Adam tutuklu yargılanmak üzere mahkemeye sevk ediliyor ifadesi alınmış. Ee, Murat İnce de diyor ki her şey on beş saniye içerisinde oldu. Ben kasada müşterimize bakıyordum. Herkes kadın diyor ama kurtaran kişi aslında erkek. E, tabii saçı uzun, daha şey görünce biz de kadın sandık ama bir erkekmiş. Kavgadan önce yaklaşık bir saat burada oturdular ama maalesef adam önce kalkıyor, ardından da kendi karısına bardakla vuruyor. Orada masada bıçak vardı, Allah'tan keskin değildi diyor. Ve e, sarı tişörtlü beyefendi adama müdahale ediyor. Müdahale ettikten sonra bu kişi kaçmaya çalışırken e, yakalanıyor e, işletme sahibi tarafından. Ardından da esnaf linç etmek istiyor tabii. Ya en azından bir tepki gösterilmiş burada.
Görüntünün zaten tam sonunda tabii görüntünün zaten tam sonunda e, bir yere düşürüyor hemen o saldırıyı.
Aynen.
Oradan sonra etkisiz hale getiriyorlar. Zaten o hani e, hiçbir şey yapmayan iki kişiden bahsediyoruz ya en masada oturan. Onlardan da gidip adamın kafasına bardak parçalamasını, adamı öldürmesine ya da adamı dövmesini beklemiyoruz.
Aynen öyle, beklemiyoruz.
Yani kısasa kısas gibi bir şey söz konusu değil ama etkisiz hale getirmeye çalışabilirler. Yani güçleri kuvvetleri yetecek genç insanlara benziyor çünkü. Yan masada oturan.
Aynen öyle.
Ama helal olsun gerçekten arkada oturan beyefendiye ve hanımefendiye.
Evet.
Ellerinden gelen her şeyi yapıp belki de olası bir cinayeti engellediler orada.
Kesinlikle, kesinlikle.
Yani devlet, devletin yapamadığını o arka masada oturan iki kişi yaptı. Gerçekten yani ben kendi şahsım adına teşekkür ediyorum onlara. Umarım her vatandaşımız bu tip olaylarda böyle duyarlı olurlar.
Aynen öyle, ben de.
Benim ilgimi mesela şey de çekti Berfin. Yani kadın ne kadar çok darbe alıyor, kanlar içinde kalıyor. Ama yine de çocuğunu korumak için hemen çocuğuna savunuyor, arabasını çekmeye çalışıyor.
Aynen üstüne söz.
Yani sabah sabah öğrendik. Gerçekten ya bugün kötü bir gün. Kötü haberler geliyor ve bu da onlardan biriydi.
Aynen öyle. İşte uğraşıyor ama bizimkiler de İstanbul Sözleşmesi'yle uğraşıyor. Bitiyor işte, bakın son iki gün İstanbul Sözleşmesi içinde. bir Temmuz'dan itibaren daha ülkede ne kadar şiddet vakası göreceğiz bakalım ya. Bir gün hepimizin başına gelebilir olaylar bunlar.
Kesinlikle.
Şimdi Emre bir de bir yani hayvana şiddet haberi var. yetmiş yaşında bir adam, bu adamın yani bu adamla e, aynı sitede yaşayanların falan bir çocuğu varsa dikkat etsinler bence yani. Bu adamla değil, aynı sitede yaşamak, aynı şehirde, aynı dünyada nefes almamak lazım da. Ona da bakalım ve bin otuz üç lira ceza kesilmiş. Salihli'de, biz Salihli'nin sorunları sayfasından aldık bu arada bu haberi, onu söyleyeyim. Ee, dün biz de paylaştık hesabımızda ama Salihli'nin sorunları sayfasından aldık. Son dakikaya da düşmüş haber. Salihli'de e, yavru köpeği sopayla dövdüğü ihbar edil, e, ihbarı geliyor polise ve gözaltına alınıyor bu adam ondan sonrasında. M Ç yetmiş yaşında, bir de yetmiş yaşında, yani bu zamana kadar kim bilir hangi hayvana neler yaptı daha. Ve hayvanları koruma kanunu çok <laughs> müthiş bir kanun gibi. E, bin otuz üç lira para cezası kesip serbest bırakılmış. Köpeği de, köpeğin de bir halini gösterelim. Gerçekten içler acısı, sesini açmayacağım. Çünkü sesini açtığımda daha da berbat olacak. Ee, sanırım benim yine bilgisayarda internet gitti Emre. O yüzden sen Instagram'dan açabilir misin?
Ber Bakayım Berfin ama şey yani merak edenler zaten sayfamızdan da takip edebilir. Yani burada ger-
Aynen, sayfamızdan da bakabilirler. Yavru bir köpek yani. Hani köpek de neden site içerisinde ses çıkartıyormuş bahanesiyle demir sopayla dövüyor adam.
burada burada gerçekten önemli detaylardan biri e, demir sopayla dövüyor, kafasına vurmuş ve bacağına vurmuş değil mi?
Hı hı.
Yanlış hatırlamıyorum. E, ve bin otuz üç lira ceza kesilmiş. Hayvanları koruma kanunu.
Aynen öyle.
Hayvanları korumak bin otuz üç lirayla mı olacak yani?
Ya bir hayvanın bedeli bu kadar işte. Şimdi şu anda bu arada bu tedaviye alındı. Benim geldi gibi internet. Bu tedaviye alınan e, hali. Bakın bir de biri de yazmış yorumlara zaten.
Alabiliyor musun şu an?
O mahallede ufak çoluğu çocuğu olanlar dikkat etsin. Dilsiz hayvana bunu yapan çocuğa neler yapmaz diye. Gerçekten öyle. Ya mesela ben bu adamla aynı sitede yaşamak istemesem bu saatten sonra bu adamın atılma gibi bir durumu olabilir mi acaba? Ya hukuki olarak var mı böyle bir şey acaba?
Ya bir site ise bu, site apartman gibi yerlerde olabilir diye düşünüyorum.
Sormak lazım.
Çünkü e, topluluk kurallarına aykırı hareket ediyor baktığında.
Aynen öyle.
Bununla alakalı dava açılır ama süreç uzar tabii ki de. Yani hayvanı öldürmek üzereyken bin otuz üç lira ceza aldı Berfin. Yani öldürse de beş bin lira falan olacak herhalde en fazla.
Tabii canım. Aynen öyle. Bu videosu.
beş bin liraya veren herkes bir hayvan öldürsün o zaman.
Ay Allah'ım. Allah'ım hayvanı görüyor musun ya? Can çekişiyor hayvan.
Ama şu an iyiymiş sanki değil mi? Yani öyle bir güzel bir haber verelim hayvanlarla alakalı.
Yok, hala kritik Emre. İki gün boyunca durumu kritik olacak. Bir de mesela burada şeye de bakmak lazım aslında. Ee, köpeği hemen alıyor Salihli Belediyesi veteriner hekimliği. Ama sonrasında herhalde bence yetmiyor içerideki malzeme.
Hı hı.
E, ve bir Salihli'de özel bir kliniğe getiriyorlar. Barınağa gitmiş, barınaktan Mete Bey ilgilenmiş Salihli'de. Ardından da İzmir'de bir kliniğe sevk edilmiş ve küvezde. Ya şöyle bir sorun var Manisa'daki kliniklerde, küvez yok. Gerçekten yok yani, merkezdekinde bile yok.
Hı hı.
Hani benim e, köpeğim işte birkaç ay önce vefat etti ve küveze girmesi lazımdı. Zaten İzmir'de tedavisini yaptırıyorduk. Burada o kadar e, bakımı iyi olamıyordu veteriner kliniklerinde, en azından Zehra'nın hastalığı için öyleydi. Ama normalde de bir küvez olmadığı için gerçekten çok büyük bir sorun ve işte Manisa'dan düşün yani Salihli'den İzmir'e taşınıyor bu hayvan. O sürede de tabii ki bir kayıp olmuştur. Yani en azından şu veteriner kliniklerinde Manisa'da kesinlikle iyileştirilmesi lazım kliniklerin yani. Çok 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 geride bence.
Ben özel veteriner kliniklerinden önce dediğin gibi barınaklarda ya da belediyenin e, kendi bünyesinde olan veterinerlerde bu cihazların olması gerekiyor. Bu tedavi cihazlarının olması gerekiyor. Ama işte yani ilgilenmediklerini bin otuz üç lira ceza verdiklerini anlamalısın yani. Sence bir hayvana e, ihtiyacı olabilecek küvez ya da tedavi malzemelerini getirecek konumda mı devlet? Eğer öyle bir şey olsaydı hayvan haklarını koruma kanunu çok daha e, caydırıcı olurdu.
Kesinlikle.
Ama bir hayvanı öldürmeye e, öldürmeye teşebbüsle bin lirayla cezayla kurtarıyorsun.
Aynen öyle. Bu adamın mesela bence gerçekten nefes almaması lazım sokakta falan. Yani böyle hani bir yere falan kapatılmalı diye düşünüyorum. Ciddi bir hapis cezası olması gerekiyor bunun ya.
Tabii ki, tabii ki.
Bugün bunu hayvana yaptı. yetmiş yaşında ruh hastası bir adam bu belli ki yani. Yarın gidecek bir küçük çocuğa yapacak bunu. Ya da başka bir hayvana yapacak. Ya ne olacak ya, illa bir, bir çok zengin birinin köpeğine mi yapınca bu iş çözülecek? Ben anlamıyorum ki ya.
O zaman da mala zarar vermeden oluyor biliyorsun değil mi? Bir canlıya zarar vermekten dolayı değil.
Ha, aynen öyle. O zaman da mala zarar vermeden oluyor.
Yani o yüzden bu kanunun düzenlenmesiyle alakalı sürekli konuşuluyor ya da biz de hani en azından böyle olaylar gördükçe söylüyoruz ama ciddi anlamda bu kanunun düzenlenmesi gerekiyor.
Kesinlikle.
Bu şekilde devam edemez yani.
Aynen öyle. Emre, özel özel kliniklerin de bu arada düzelmesi gerekiyor bence. Manisa'da bu gerçekten büyük bir sorun. yedi yirmi dört açık bir hastane yok mesela burada hayvanlar için.
Evet.
Bir klinik yok.
Yok.
Yani şimdi kim bilir ne kadar süre geçti bunun üzerinden. İzmir'de işte biz, ben çok memnunum bu arada, hani bu reklam falan değildir. Kendi şimdi bir kedi sahiplendik, onu da götüreceğim. İzmir'de Pegasus Hayvan Hastanesi'nde köpeğimin de tedavisini yaptırıyorduk. Girdiğinde o kadar fark ediyorsun ki bir Manisa'daki kliniklere bakıyorsun, bir dönüyorsun oraya bakıyorsun, adam hastane yapmış. Ya istedi, istediğin bütün cihazlar elinde var ve fiyatlar çok benzer birbiriyle. Hani sadece yol parası ödüyorsundur ekstra. Bornova'da yeni açıldı hastane. Biz Güzelyalı'ya gidiyorduk ama sonra Bornova'ya geçmiştik. Yani neyse o, bu işle hani normal klinikler de ilgilenmiyor. Manisa'da nedense böyle yanlış anlamasın veteriner hekimler beni ama daha çok parazit aşısı yapayım, bilmem ne iç dış parazitini yapayım, kuduzunu yapayım, işte kısırlaştırmasını yapayım, bu kadar yani. Bir tık fazlası ne yazık ki yok.
Ya kesinlikle katılıyorum sana. Yani özellerin de tabii ki de gelişmesi lazım. Dediğin gibi yani yirmi dört saat açık kalan e, bir veteriner kliniği yok Manisa'da. En fazla ne oluyor mesela? Bizim ihtiyacımız olduğu durumlar oldu öyle.
Hani gece açtırıyorsun.
Birimizin e, o anda bir tedaviye ihtiyacı oldu. Düşmüştü çünkü balkondan. Arıyoruz sağ olsun ama aramız iyi olduğu için belki de yani sadece yani veterinerle bir ekstra bir arkadaşlığımız olduğu için veteriner hekim de bizi kırmayıp açıyor ve tedavisini yapıyor ama yani en azından bunu böyle mesela nöbetçi eczane kavramı nasıldır? Veteriner hekimler odası da bunu belki de yapabilir.
Aynen öyle. Bak İzmir'deki o bizim işte bu Pegasus Hayvan Hastanesi'nde Emre bir gidiyorsun yani orada e, normal bir sekreterya gece duruyor zaten. Acil durumlarda alıp hani e, bunu kayda geçirmesi için.
Hı hı.
Normal hasta bakıcı duruyor. Yani hayvanlara bakanlar duruyor. Hayvanlara bakan hasta bakıcılar duruyor. Bir yandan iki tane doktor duruyor. E, ortopedisti ayrı, bir şeyi ayrı, sinir cerrahisi ayrı, başka bir şeyleri dahiliyesi her neyse artık o kadar derinini bilmiyorum da en az iki tane hekim nöbetçi kalıyor. En az beş personel nöbetçi kalıyor. Yani hani ve bu bence Manisa'da yapılamayacak bir şey değil. Manisa'da da çok fazla veteriner kliniği ama yok yani gerçekten ilgilenilmiyor. Ben anlamıyorum. Hani buradan ben de söyleyeyim. Allah korusun böyle zor bir durumda olursanız İzmir'de işte doğa gerçekten çok güzel. Hani Bornova'da, Bornova'da Pegasus biz gittik çok da memnun kaldık. Hani vefat etti köpeğimiz ama sonuçta kanserdi ve yapacakları hiçbir şey kalmamıştı yani.
Evet, evet.
O yüzden inşallah Manisa'da da düzelir ve tabii ki bu bin otuz üç lira yazıklar olsun. İğrenç bir adalet sistemimiz var ya.
Berfin dediğimiz gibi çok fazla eksik var. Yani bu kanunların hepsinin düzenlenmesi gerekiyor. Ama biz hala işte iki gün sonra İstanbul Sözleşmesi'nden çıkıyoruz diye konuşuyoruz. Yani ileri, ileriye gitmen gerektikçe, çağı yakalaman gerektikçe hani iktidar ısrarla bizi geriye götürmeye çalışıyor.
Aynen.
Yani burada e, sadece bu şiddeti görenler ya da varsayıyorum hayvanlar konusunda sıkıntı yaşayanlar, emin ol sadece muhalifler değil yani bir bu kadar da iktidar yanlıları da yaşıyor bu sıkıntıları.
Tabii canım.
Yani hadi kendine oy vermeyen insanları düşünmüyorsun, kendine oy vermeyen vatandaşları düşünmüyorsun. En azından kendine oy veren vatandaşlarını düşünmelisin. Yani bu sıkıntıların hepsini onlar da yaşıyor. Yani aynı ülkede yaşıyoruz, aynı gemideyiz hepimiz.
Aynen öyle. Bu sürekli AK Parti'nin en genç milletvekillerinden biri Rümeysa Kadak yedi yirmi dört yapıyordu hayvan hakları yasası hemen şimdi diye. Yani elinizden kimse tutmuyor. Alın işte çoğunluk sizde. Bir zahmet artık şu canlıların sadece mal olarak sayılmadığı, işte burada yetmiş yaşındaki ruh hastası psikopatların yavru köpek dövmediği ya da dövse bile e, bunun büyük bir cezasının olduğunu anladığı, bu adamın bayağı bildiğin hapis yatırıldığını görmemiz için bir zahmet Rümeysa Hanım, hani o kadar konuşuyorsunuz Twitter'dan, artık elinizi taşın altına koyun da söyleyin yani AK Parti'den siz de grup başkan vekillerinize geçiriverin bu, bunu.
Tabii ki.
Zor bir şey değil.
Berfin, bu, bunları paylaşırken senin dediğin gibi Rümeysa Hanım'ı etiketleyelim. Umarım bir etkisi olur. Belki yapacakları tutar.
Aynen öyle.
Biz de vesile olmuş oluruz bir ince de olsa.
İnşallah. İnşallah. Emre'cim bugünlük bu kadar. Gerçekten içimiz şişti bugün. Çok iğrenç haberler vardı. Her türlü şiddeti gördük.
Yeter de zaten yani daha fazlası gerek yok. Gerçekten çok kötü bir gün. Ya umarız e, bu bugün değindiğimiz üç haber konusunda e, gerekli müdahaleler yapılır, gerekli yasalar çıkartılır. Umarım iktidar bu yanlışlardan geri döner. E, ülke en azından biraz daha iyi bir hal alır.
İnşallah İstanbul Sözleşmesi yaşatır diyerek de kapatalım ve hayvan hakları yasasına da hemen şimdi diyelim. İstanbul Sözleşmesi de sadece kadınları korumuyor, onu da söyleyelim.
Evet.
Çocukları, L G B T bireyleri, herkesi koruyor. O yüzden hem İstanbul Sözleşmesi'ni hem de hayvan hakları yasasını destekliyoruz ve Elmalı'daki bu rezalet kararında bir an önce dönülmesini istiyoruz habercinin gözünden olarak.
Kesinlikle. Aynen öyle Berfin. Bugünlük bu kadar diyelim o zaman.
Yarın görüşürüz.
Yarın yine görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Hoşçakalın.